Yaşlanmadan yaş almak isteyen herkese ne tavsiyeleriniz olur hocam? Yani illa hasta olmayı beklemeyelim.
Stresten uzak kalmamız lazım diyeceğim ama herkes de bana diyecek ki hocam stresten uzak kalamıyorum.
Hı hı.
En azından diyelim ki ben bunu takıp düşündüğüm zaman ve kendimi yıprattığım zaman bir şey değişmiyor. O yüzden biraz daha kendime dikkat edeyim dememiz lazım.
Hı hı.
Uyku düzenine dikkat edebiliriz, beslenme düzenine dikkat edebiliriz, paketli gıdalardan uzaklaşabiliriz. Dolayısıyla biraz daha böyle doğala yaklaşabiliriz. Çok aşırı yemek yemekten kaçınabiliriz. Biraz daha hafif beslenebiliriz.
Hı hı.
Zaten yaz ayları sıcak. Bol su içmeyi unutmamamız lazım. Ha mesela yaz aylarındayız, herkes içeride. Mesela D vitamini alıyoruz ama vücuda girmiyor. Onun biraz güneş alması gerekiyor.
Hı hı.
Bir yarım saat güneşlenilebilir. Biraz egzersiz, spor yapılabilir. İşte yakınızda bir park varsa biraz yürüyüşe çıkabilirsiniz. İşte imkanınız varsa yüzebilirsiniz.
Hı hı.
Evde kendiniz ufak tefek egzersizler yapabilirsiniz. Ama hani bir hastalığınız varsa, ne bileyim büyük bir fıtığınız, kireçlenmeleriniz varsa önce bir fizyoterapist eşliğinde ya da bir profesyonel eşlikte yapıp nasıl yapacağınızı öğrenip sonra kendiniz devam edebilirsiniz. Uyku düzenine dikkat edilebilir. Hani belli bir saatte uyuyup sabah erken saatte kalkmak gibi. Bunun gibi şeyler yapılabilir. İşte biraz kahveden, çaydan uzak durmak gerekiyor. <laughs> Çalışanlar için de biraz zor oluyor ama hani onun tüketimini biraz azaltabiliriz.